Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2011 model Mercedes Viano araca servis bakım kilometresi sıfırlama, yani yağ bakım kilometresi sıfırlamayı göstereceğim. Bunun için öncelikle anahtarı kontağa takıyorum ve kontağı açıyorum. Kontağı açıp ışıkların sönmesini bekledikten sonra buradan açma kapama tuşuyla kilometreyi bulacağım. Kilometreyi bulduktan sonra yine aşağı yukarı tuşuyla servis bakım kısmına geleceğiz. Bunu gördükten sonra şuradaki sıfır tuşuna yaklaşık 30 saniye civarında bip sesini duyana kadar basılı tutacağız. Bip sesini duyduktan sonra menü açma tuşuna, kapama tuşuna basıyorum. Evet, araca ait bilgiler gelmiş durumda. Buradan yine aşağı yukarı tuşuyla, yön tuşuyla aşağı yukarı saydırıyorum. Evet, burada araçta ne kadar yağ miktarı olduğunu gösteriyor. Buraya geldikten sonra, yani servis işaretine geldikten sonra yine sıfır tuşuna basıyorum. Evet, buradan Gezam servis kısmına geldikten sonra burada yukarı yön tuşuyla standart kısmını bulacağız. Evet, standarttan sonra yine yön tuşuyla yukarı saydırıyorum. Evet, Gezam servis resetleme diyor. Burada reset tuşuna 3 saniye basıyorum. Evet, bu şekilde Mercedes Viano araçta kilometre sıfırlaması yapmış oluyoruz. Yani servis bakım kilometresi sıfırlanmış oluyor. Resetleme işleminden sonra kontağı geri çevirdim. Tekrar açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kilometre sıfırlanma yapıldı. Yeni kilometreye, yani yeni bakıma 23.000 kilometre var diyor. Videomu faydalı bulduysanız videolarımı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.